4-5 yemek kaşığı zeytinyağımı attım. 2 tane havuç orta boy, onları böyle kestim. Tenceremi aldım. Bugün hemen bahçemizden, komşumuzdan aldım bugün pırasaları. Çünkü benim pırasalarım bu sene olmadı. Daha doğrusu bakamadım arkadaşlar. Hemen komşumuzdan taze çıkarmış böyle meydana. Oradan aldım, Aydoğan abimizden. Hemen bugün nefis bir zeytinyağlı pırasa hazırlıyorum. Evet, 1 kilo pırasa, onları böyle güzel güzel temizledikten sonra yavaş yavaş onu katılıyorum. Pırasamı attıktan sonra hemen sıcak suyumu da atıyorum. Ve en son ise biraz pirinç kullanacağım, bir çay bardağı. Tuzumu atıyorum, yarım yemek kaşığı gibi tuz kullanacağım. Nefis bir pırasa hazırlıyorum. Bir çay bardağı pirincimi attım, 2 su bardağı sıcak suyumu attım ve yarım yemek kaşığı tuzumu attım ve tenceremin kapağını kapatıyorum, pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, daha güzel bugün bahçemizden, evet bahçesinden, komşumuzun bahçesinden aldığım pırasalardan nefis bir pırasa yemeği yaptım. Zeytinyağlı pırasa yemeği yaptım. Ve daha bir 10 dakika kaynattıktan sonra yemeğim servise hazır oluyor. Bende kalmaya devam edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.